Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bugün plastik saklama kabından kuluçka makinesi yapacağız. Gel arkadaşım. Evet arkadaşlar. Malzemelerimiz dijital W3001 termostatımız, fan, rezistans kablosu, nem ölçer, bir adet de böyle bir tane termostatla nem ölçeri koyabileceğimiz bir tane kap, bir adet ben 15 litre saklama kabı plastik. Evet arkadaşlar, şimdi kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, kuruluma geçiyoruz. İlk önce tanıtayım. Bu dijital termostat 220 volt olduğu için benim yaptığım bir hatadan bahsedeceğim. Yanlışlıkla 12 voltluk bir tane fan sipariş verdim. 220 volt ile çalıştırdığımda fan devre dışı kalarak bozuldu. Onun yerine şöyle bir marka göstermeyelim. Rumanlı 220 volt çelik bir fan aldım. Rumanlı almamın sebebi Rumanlı fan diğer fanlara göre daha performanslı ve daha uzun ömür gittiği için bunu tercih ettim. Evet arkadaşlar, bu fan kullanmayacağız. 220 volt olanı kullanacağız, rumanlı fanımızı. Bu iptal. Evet arkadaşlar, şimdi şunları bir köşeye alalım. Şöyle 4 adet fanım için delik açtım. Şimdi vidalarımız var. Rezistans kablosunu bağlamak için. Şöyle göstereyim. 8 santimlik 4 tane, 6 santimlik 6 tane olmak üzere 20 pul 10 vida aldım. Somun pardon. Bunları kullanacağız. Evet arkadaşlar, saklama kabımızın üzerine fanın denk gelecek şekilde alt köşesinin bir tık üstünden şu köşelerde rezistans kablosu için tekrardan delik deleceğim. Şu anlık delikleri deldi mi tekrardan video alacağız. Evet arkadaşlar, fanımızı sabitledik. Vida pul somun ile. Şu anlık böyle rezistans kablosunu şimdi bağlayacağız. Evet arkadaşlar, Kutumuzu koyduk. Termostat, nem ölçeri girecek içine. Fanımız. Şimdi rezidans kablomuzu termostatımıza bağlayıp oradan da aşağı bağlayacağız. Evet arkadaşlar, termostatımız, nem ölçelerimiz. Nem ölçerimizi öncelikle yerine yerleştirelim. Şöyle oturdu yerine. Şöyle kalsın bu. Termostatımız şuraya gelecek. Buradan zaten kolaylıkla olacak. Şu anlık priz bağlantımız için bir adet. Evet arkadaşlar, kameraman yaklaş. Bağlantımızı yaptık. 2x1'lik kablo kullandım. İzolasyonlu elektrik kablosu. Tamamdır. Şu anlık tornavida böyle sıkacağız. Her şey hazır. Dediğim gibi 2x0.75 de olur. Daha ucuz maliyetli olması için. Kablomuz böyle şimdilik. Bunu koyalım köşeye. Şunun uçlarını açacağız. Şimdi önemli olan burada bağlantıları yapacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle kablomuzun izolasyonunu söküyoruz. Evet. Şu anlık kablolarımızın uçları açıldı. Yerlerini ayarlayıp videoya tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar, rezidans kablomuzu mecburiyetten telle bağladık. Tel yerine klips de olabilir. Cırt cırt yani. Şöyle bir sistem yaptık. Şimdi kabloları çekip tekrardan videoyu alacağız. Evet arkadaşlar, termostat bağlantımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an bir tane fandan, bir tane 220 yani prizden gelen kablo, bir tane termostattan gelen kablo. Aynı şekilde diğer tarafta aynı. Bu tarafta da termostatın çıkışı yani rezidansa giden kablo biri birine, biri birine. Devam. Lehim yapacağız şimdi. Lehimden sonra tekrar video alacağım. Evet arkadaşlar, lehimlerimizi yaptık. Şöyle bir bantladım. Kabloları ayarladım. Şimdi içine sıkıştırdım. Şöyle kapatıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Şöyle bir kapattık arkadaşlar. Şimdi derecesini falan ayarlayacağım. Termostat ayarı yapacağım. Onu da şimdi anlatacağım. Evet arkadaşlar, her şeyimiz hazır. Şimdi makinenin içine öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. Sol tarafıma koyacağım ben. Çünkü sağ tarafta hava deliğim var. Tamamdır. Kabımızda suyumuzu koyduk nem için. Kapıları kapattık. Şimdi termostat ayarı yapacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, makinemiz çalıştı. Evet arkadaşlar, şu anda makinemizi çalıştırdık. Şimdi ayarını yapacağız. 37.7 olacak. En yüksek. En altta 37.6 olacak şekilde ayarlayacağız. Bir dakika. Fazla oldu. 37.5, 37.6 yapacağız. 37.6 en düşük seviyemiz. 37.7, bir dakika. 37.7 en düşüğümüz olacak. Ve bu kadar arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, makinemizin sonuna geldik. Bize hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, makinemizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar, makinenin şu an test aşamasındayız. Isımız 37.4'e çıktı. En düşük ısımız 37.6, en yüksek 37.7 olacak. Nemimiz 45-50 aralığında olabilir. 55. Evet, şimdi atacak. 37.5. Evet, yükseliyor. 37.6, 37.7'yi geçtiğinde termostat devre dışı kalıp ısı düştüğünde tekrardan çalışmaya devam edecektir. Evet, şu anda termostatımız attı. Fanımız sürekli çalışıyor zaten.
Evet. Tekrardan devreye girdi. 37.6'da. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinamızın sonuna geldik. Bize hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, makinamızın sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.